Herkese merhabalar. Yine oldukça yoğun bir hafta. Özellikle Amerika tarafında enflasyon rakamlarını karşıladık. Eylül'de yıllık enflasyona baktığımızda %3.7 olarak kaydedilmişti. Ancak Ekim ayında yıllık enflasyon %3.2 seviyesine kadar geriledi. Şimdi içeride ise haftaya negatif tarafta başladık ama salı günü özellikle gelen enflasyon rakamlarıyla birlikte ABD tarafında bir miktar toparlanma gördük. Bugün yine baktığımda %1'in üzerinde şu an itibariyle primli olduğunu görüyorum endeksin. Ancak volatil hareketler de devam ediyor açıkçası endekse içeriye baktığımızda. Şimdi hem içeriği hem Amerika ile ilgili her zaman olduğu gibi ekonomist Serdar Pazı'yla değerlendireceğiz. Serdar Pazı'nın değerli görüşlerini alacağım. Serdar hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk. Ne kadar güzel yeniden sizlerle bir yayında birlikte olmak. Yeni fon arka planda çok yakışmış. Onu da söylemeden geçemedim.
<laughs> Teşekkür ederiz Serdar. Şimdi istersen öncelikle bir yine her zaman olduğu gibi bir içeriğiyle başlayalım, endekse başlayalım.
Evet.
Şimdi borsayla ilgili bir genel bir yorumunu alacağım. Ama şimdiye kadar mesela şöyle bu vardı, yani hep bir hikaye vardı aslında endekse baktığımızda destekleyen.
Evet.
Yakın zamana baktığımızdaki Sayın Mehmet Şimşek'in gelişi, işte atılan adımlar vesaire.
Evet.
Ancak şimdi belli bir bant aralığında hareket ediyor. 7400-8100 seviyesi bandında aralığında hareket ettiğini görüyoruz.
Evet.
Şimdi şuraya geleceğim. Bir türlü 8000 seviyesinin üzerine yerleşemiyoruz aslında baktığımızda.
Doğru.
Sen, kendi bir hikayemizi sence yaratabilecek miyiz ya da nasıl bir hikayeye ihtiyacımız var endeks için? Ne dersin?
Şimdi tabii şöyle bir durum var. Yani biz bir yüksek beta ülkesiyiz. Yani işte en yakınımızda jeopolitik gelişmelere fazlasıyla hassasız. Dolayısıyla işte İsrail ile Hamas arasında yaşanan savaşta ciddi şekilde endeks yukarı yönde bir tepki hareketi çabası içindeydi. Onu sonlandırıp önemli ölçüde daha önceki döngüde gelmediği kadar aşağı, yani 7300'ün altına kadar bile sarktık. Ondan sonra gelen peyderpey toparlanma çabasının ise dışarıyla bakıldığı zaman nispeten sınırlı kaldığını gördük. Aslında sen de dile getirdin. Yani hafta içerisinde dışarıdan oldukça olumlu haber akışı devraldık. Şöyle ki Amerika'da enflasyon beklentinin altında kaldı. Çekirdek enflasyon beklentinin altında kaldı. Üretici fiyat endeksi hafta içinde açıklandı. Orada yıllık artış %1.3, 1.9 bekleniyordu. 1.3 geldi. Yani o Fed'in arzuladığı noktalara doğru gerileme eğiliminde olan bir enflasyon seti. Perakende satış verisi beklentinin altına geldi. Yani bu da ekonomide soğuma, yumuşak iniş. Yani böyle bir çöküş değil, bir resesyon değil ama yumuşak iniş, %1 civarı bir önümüzdeki 6 ay 1 yıl içerisinde büyüme eğiliminde olan bir Amerika'da endekse işaret ediyor. Yani şimdi bunların hepsini toparladığımız zaman global tarafta bayağı pozitif bir şey var. Yani S&P 4500'ü zorluyor yukarı tarafta. Amerikan 10 yıllıklar 4.50'nin altına geldi. İşte Euro dolar paritesi hani risk parametresi anlamında önemli göstergelerden bir tanesi 1.08'lerin üzerine attı. Şimdi bunların hani olduğu bir yerde gelişen piyasalar nezdinde biz bundan ne kadar pay alıyoruz? Pek alamıyoruz açıkçası. Yani işte dolar kuru ılımlı yukarı eğilime devam ediyor.
Hı hı.
Ondan sonra onu zaten daha detaylı konuşuruz. İşte tahvil faizlerinde yabancı yatırımcının raporları var ama Merkez Bankası'nın para politikasındaki sıkılaşmanın devamıyla bir miktar daha yukarı yön orada geçerli olabilir. Onun da detaylarına gireriz. Ama hisse senedi tarafında senin de dediğin gibi yani hatta ben bandı biraz daha daraltacağım. Yani yukarıda 7800, 7900'ler, aşağıda da 7400, 7500'ler gibi 500 puanlık işte %6'lık bir bant dahilinde. Yani biz oldukça iyi bir 3. çeyrek finansal sezonunu geride bıraktık. Yani bilançolar beklentilerden çok daha iyi geldi. Yani selektif olarak yabancı yatırımcının hani geldiğini görüyoruz. Mesela işte Türk Hava Yolları'nda bir işlem hacminde artış var. Tüpraş'ta bir miktar yabancı alımı var. İşte Sabancı Holding'in Enerjisa açıklaması yurt dışında bir halka arz olabilir mi ile beraber orada bir kıpırdanma hareket, işte çeşitli yabancı kurumların da burada hedef fiyatı yukarı çeken raporlarını takip ediyoruz.
Evet.
İşte perakende tarafı gene hareketli. Bakıldığında endeks üzerinde belirli bir yüksekliğe sahip olan kağıtlara bakıldığı zaman işte Yapı Kredi öncülüğünde bankalarda böyle bir tepki hareketi çabası bugün diğer büyük bankalara da sirayet ettiğini görüyorum. Ama bu işte endeksi hani topyekün bir yerden alıp bir yere götürmeye maalesef yetmiyor. Çünkü yabancı yatırımcı tam olarak işin içinde değil. Yani menkul kıymet istatistiklerini her hafta takip ediyoruz. Geçtiğimiz hafta tam 5 haftalık aranın ardından yabancı yatırımcı ilk kez 86 milyon dolarlık alım yaptı. Ama o 86 milyon dolarlık alım yapması ya da işte MSCI Small Cap'te değişiklikle işte 40-50 milyon dolarlık bir flow gelmesi falan endeksi alıp 8000'in üstüne götürecek bir momentum maalesef yaratamıyor.
Hı hı.
Çünkü yerli yatırımcı gelmeye devam ediyor. Borsanın içinde kalmaya devam ediyor ama bunu hep halka arz kağıtları aracılığıyla yapıyor ve yeni gelen halka arzlarda da önceki pozisyonlarını bir rotasyon dahilinde satıyor.
Evet.
Yenisi için fırsat oluşturması adına o tarafa park ediyor. Dolayısıyla yani endekste anlamlı bir para girişi, anlamlı bir ilgi artışı olmadığından zaten bunu işlem hacimlerinden de takip etmek mümkün. Yani biz işte endeksin tarih zirvelere geldiği yerde günlük böyle 130-140 milyar işlem hacimleri görmeye alışmışken şu an 100 milyarın altına sarktık.
Hı hı.
Hatta bazı günler bu böyle 80'lere kadar filan geriliyor. Yani aracı kurumlar nezdinde de bunun bir hoşnutsuzluk yıl sonuna doğru yaratması muhtemel.
Düştü, evet.
Çünkü diğer taraftan da hani komisyon oranlarını filan önemli aşağı geldi. Şimdi bir de şu var aslında Deniz. Yani yabancı yatırımcı gelirken kim satıyor?
Satan aslında büyük ölçüde kredili pozisyon taşımak durumunda olan ve artık şimdi aracı kurumlarda bono ihraç ediyorlar değil mi? Kaçla borçlanabiliyorlar? 45 ile 50 ile bileşik faizden bahsediyorum.
Hı hı.
Şimdi 45-50 ile borçlandığı parayı kaçla kullandıracak müşterisine ki kredili tarafta? O kredili pozisyonu kullanan müşteri de birkaç aydır endeks yerinde sayıyor. Her ay %5, %6 bir ben buraya kredi faizi ödemek durumundayım. Yani hisse senedinde kredi faizleri ticari kredi tarafından vesaire daha fazla. Hatta belki ihtiyaç kredisiyle vesaire yarışabilir. Yani o kadar yüksek. Şimdi hem endeks yerinde sayıyor hem ben her gün aslında kontağı çevirdiğim zaman belirli bir kredi faizini çıkartıp onun üstüne bir şey yaratmaya çalışıyorum. Bunların olmadığı yerde işte o kredili pozisyonların kademeli yıl sonuna doğru kapanması endeksteki olası yukarı yönde hareketleri limitliyor. Yani sonlandırıyor demek istemiyorum ama limitliyor. Yani biz işte 50-60 günlük, yani artık ortalamalar da endeks büyük ölçüde patinaj içinde olup yerinde saydığından birbirine yakınsıyor.
Hı hı.
Yani aylık ortalama 50 günlük, 60 günlük vesaire ortalamalar birbirine yakınsıyor ve bunlar işte böyle 7800-7900 arasında bir hat çekiyor, bir savunma hattı.
Hı hı.
Yani işte o İtalyanların hani futbolda Catenaccio gibi, yani onun hakikaten hani geçersen hani tamam ama hani geçmesi de zor bayağı. Dolayısıyla hani yıl sonuna doğru işte biraz Noel Baba rallisi, biraz yabancının ilgisi, biraz işte Türkiye'nin gelişen ülkeler değerlendirme raporlarında kendisine böyle daha geniş yer bulmaya başlaması falan endekste hani umutların baki kalmasına yol açıyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi yani işlem hacimlerinde bir artış görmeden, anlamlı menkul kıymet tarafında bir girişi işaret eden rakam gelmeden hani bu bizim hani wishful thinking, yani iyi umuyoruz ama hani gerçekleşmesi için yeterli değil. Yoksa Borsa İstanbul çok ucuz. Yani bizim fiyat kazanç vesaire bazında yarı yarıya geldik neredeyse akran ülkelerimizin piyasalarına göre bakıldığında. Amerika'nın 1/4 vesaire. O yüzden ciddi şekilde bir kataliste ihtiyacımız var. O da yabancı girişi. O da maalesef hani fonların işte yılı sonlandırması vesaire yeni yıldan önce pek olmayacakmış gibi geliyor bana.
Peki. Tabii şimdi bir de şu var Serdar, şimdi son günlerde oldukça aslında gündemde tahviller.
Evet.
Şimdi faiz seviyelerinin cazip olmasıyla birlikte aslında tahvillere olan ilgi artar mı? Şimdi yine yabancılara geleceğim. Orada yabancıların da tahviller ilgi odağı olur mu? Ve bu yabancı yatırımcıların da gelmesiyle birlikte hangi sektörler daha çok öne çıkacaktır?
Evet.
Ki bankacılığa baktığında oldukça da cazip. Ne dersin hem tahvillerle ilgili hem gelecekleri tarafla ilgili yabancıların?
Tabii şimdi tahvil tarafını işin içine koyduğumuz zaman aslında şöyle bir seçenek yelpazesi çıkıyor yatırımcının önüne. Yani şimdi büyük bankaların mesela hem hani gidip mevduat müşterisi olabilirsin, hem gidip çıkardığı özel sektör tahvilini birkaç aylık buna yatırım yapabilirsin. Hem gidip yurt dışı piyasalarda ihraç olan Eurobondlarına yatırım yapabilirsin. Ya da bilfiil Borsa İstanbul'da işlem gören hisse senedine yatırım yapıp bankaya ortak olmayı seçebilirsin. Şimdi bunlardan hani mevduat faizi ve özel sektör tahvil faizi tarafında yukarı yönlü hareketin bir miktar daha devam ettiğini, edeceğini de görüyoruz. Yani parasal taraftaki sıkılaştırmanın sürmesi, politika faizi bir 35'lerden 40'lara gelirse işte mevduat faizleri de 40-50 bandında bir yerlere. Özel sektör tahvil faizleri bakıldığında oralara ulaştı bile neredeyse. Yani 45-50 bandında 50'ye bileşik faiz bazında yakınsayan taraf var. Dolayısıyla hani bu iyi bir seçenek. Çünkü hani şu an işte kabaca 8.000 diyelim endekse. Üzerine %50 koysam 12.000. Tabii tam orada olmadığımız için bir miktarını çıkartıyorum. 11.500-12.000 aralığında bir yere bundan bir sene sonra endeksin gelmesi gerekir ki hani ben özel sektör tahvili aldığımda endeksin kafa kafaya geleyim ya da daha aşağıda bir yerde kalsın. Dolayısıyla hani şimdi bunu da bir anda böyle söylemek, hesaplamak çok kolay değil. O yüzden hani portföyde bir çeşitlilik yaratıp yani bir kısmını mevduata, bir kısmını özel sektör tahviline, bir kısmını işte %8'ler 9'lar mertebesinde bankalarımızın yeni dönemde ihraçları da oldu. Daha da yıl sonuna doğru CDS'in özellikle 2,5 yılın dip seviyesi 350'lere gelmesiyle beraber biraz daha ihraç olabileceğini düşünüyorum, tahmin ediyorum. Dolayısıyla o tarafta yeni ihraçlarda işte %8'ler 9'lar mertebesinde. Hazinemizin son sukuğu %8,5'a çıktı ama ondan bu zamana biraz daha işler iyileşti gelişen piyasalar, tahvil piyasasında. O yüzden hani böyle dengeli bir portföy dağılımı, tabii bankaların kendisi de bir fiil hisse senedi yatırımı açısından ucuz. Tabii onu da söylemeden olmaz. Çünkü defter değerinin çoğu altında işlem görüyor. Zaten bu hani başlı başına bir bakıldığında ucuzluğu yansıtan faktör. İşte birkaç yıllık karına el değiştiriyor bankalar. Yani çok rahat bunun 1,5 katı bir noktaya gelseler hani o zaman da inanılmaz pahalı çarpanlarla işlem görmezler. Ama bankalar gibi, büyük holdingler gibi derinliği çok fazla olan işte yani milyar dolarlar nispetinde market cap'e sahip olan hisselerde, tahtalarda yabancı yatırımcının işin içine girmeden tam anlamıyla bir toparlanma, kopuş yukarı yönde ciddi yukarı hareket olması maalesef zor. O da o yüzden yeni yıldan önce bana pek mümkün gibi gelmiyor. Çünkü fonlar genelde yıl sonunda kafa kafaya verip biz işte tamam bu seneyi böyle kapattık, işte bu kadar başarı primi elde ettik, bu kadar yönetim ücreti, işte bizim maliyetimiz bu kadar arttı, işte ofis kiramız bilmem ne filan bir maliyet hesabı ve gelecek sene biz işte atıyorum 100 milyar dolarımız var, bu 100 milyar dolar geçen sene Türkiye'ye %1 ayırmıştık, 1 milyar dolar. Bu sene hani işler fena gitmiyor gibi gözüküyor. Bunu bir 2-2,5'a çıkartalım mı filan, yani o hesaplar ve yönlendirme genelde yılın sonu ve gelecek yılın ilk birkaç haftasında olur. Yani tatil sezonu orada Noel sonrası, yeni yıl sonrası dönüşle beraber olur. O yüzden hani o zamanlar bir hazırlık bizi çok geri bıraktırmaz. Yani aşağı anlamlı böyle derin işte bazı Bakıldığında Elliott dalga sayanlar işte 7000'in altına 6800'lere falan hani doğru eğer biz kıramazsak 7800 7900'ü gider falan diye de tahminler de geliyor. Tabii farklı görüşler olacak ki bir piyasa oluşsun. Dolayısıyla onu da önemsiyorum. Ama diğer taraftan bu hani ocağın ilk birkaç haftasında bu yabancı yatırımcıyla kurulan temaslar, işte gelen raporlar vesaire bir meyvesini verecekse o zaman da hani birkaç ay sonra o gelecek hareket akım öncesi de kimse kimseye malını 7000 seviyesinin altından vermez diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederim. O zaman gelelim bir Amerika tarafına, oraya bir bakalım.
Tabii.
Şimdi Amerika'da az önce de belirttik, işte enflasyon rakamlarını aldık, üfe'yi aldık vesaire. Şimdi öncelikle bu verileri nasıl değerlendirirsin ve buradan FED'e bağlayacağım ben. Bu verilerle birlikte faiz indirimlerine ne zaman başlar?
Evet.
2024'ün son çeyreğine kadar sıkı duruşunu korumasını bekleyenler var. Daha erken dönemde işte faiz indirimlerine başlayan diyen taraflar da var.
Evet.
Şu enflasyon sorum şu aslında. Enflasyon ve faiz dengesi orada nasıl olur? Ne dersin?
İşte bu arada enflasyon hani 3'lere geldi ve hani bir kez daha böyle 4'lerin üstüne çıkmayacağı, yani buralarda eğer ısrar edilirse, yani Fed faizleri burada tutmayı ve işte tahvil piyasasındaki hani kendiliğinden piyasanın yaptığı sıkılaştırmanın filan meyvelerini vererek arzu edilen noktalara doğru belki 2024 içinde değil ama 2025 başında vesaire gideceği anlaşılıyor.
Hı hı.
Zaten Amerika şu an işte 5.25-5.50 faiz, yani o bant içerisinde belirli bir noktada tutuyor.
Hı hı.
Enflasyon da bakıldığı zaman anlamlı bir reel faiz veriyor. Ha şimdi enflasyon dünyada da geri geliyor. İşte İngiltere'de son 2,5 yılın en düşük seviyesi 4.6'lara geldi. Euro bölgesinde benzer şekilde. Yani o pandemi sonrası işte bir anda böyle baraj kapılarının açılması gibi sosyalleşen, dışarıda yemek yiyen, gezen, tüketen insanların yarattığı, sebep olduğu enflasyonun etkileri ortadan kalkıyor. Yani pandemi öncesi normale doğru bir dönüş eğilimindeyiz. Şimdi dolayısıyla hani Amerika'da yeni bir faiz arttırımından ziyade artık soru ne kadar burada faiz kalır? Ben 2024'ün büyük ölçüsünde, yani son birkaç ay belki oralara doğru, yani 5'lere daha aşağı doğru 1-2 faiz indirimi gelebileceğini, ilk 3 çeyrek faizin burada tutulacağını düşünüyorum.
Hı hı.
O yüzden özellikle tabii yumuşak iniş senaryosunu destekleyen rakamların gelmesi de burada önemli. Tabii sadece ekonomik veriler değil, işte Amerika'da hükümetin kapanmasını öteleyen bir geçici bütçe tasarısı bakıldığında kabul edildi. Bu önemli. İşte Amerika Başkanı Biden, Çinli meslektaşı Xi ile bir görüşme yaptı. Yani her ne kadar çok büyük bir operasyon vesaire mesajı gelmesi de yani en azından işlerin daha kötüye doğru gitmesi önünde bir engel, yani halen daha bakıldığında diyalog penceresinin açık olması itibariyle önemli. Dolayısıyla bunların hepsini bir potada erittiğim zaman hani Fed'in ben doğru yolda gitmeye devam edeceğini, çünkü bazı üyeler de biz böyle faiz arttırımlarını bırakıyoruz diyemeyiz, faiz arttırımlarını gereğinden önce sonlandırmak hata olur vesaire gibi piyasayı belirli bir dengede tutmak, yani bir anda, çünkü onlar da o kredi piyasasında hızlanmasını işlerin ve risklerin çok fazlasıyla sistemin üzerine bindirildiği bir yere gitmek istemiyorlar. Çünkü Amerika'daki bölgesel bankaların aslında vesaire, Fitch'in de bu yönde bir raporu var. Halen daha riskler mevcut. O yüzden bakıldığında varlık balonlarının oluşmaması adına işte böyle işleri sıkı tutup çok fazla söylem bazında piyasaları rahatlatma, coşturma noktasına getirmeyen bir orta yolda, orta noktada durup 2024'ün ilk 3 çeyreğinde faizleri burada tutacaklarını tahmin ediyorum. Bu da hani doların geri kalan diğer para birimlerine kıyasla, şimdi dolar endeksi işte 105'lerin altına sarktı, 104'lere, euro dolar 1.08'lerde, sterlin bir ara 1.25'leri zorladı, geri geldi vesaire.
Hı hı.
Yani o ülkelerdeki ekonomik durum Amerika'dan daha kötü oldu ve Amerika faizi bunlara göre daha uzun süre daha yukarıda tutacağı için ben bu kazanımların da hani bir yerde hız keseceğini düşünüyorum. Hani neresi olur? İşte euro dolar 1.10, 1.12'ye gidebilir. Sterlin işte 1.25'leri aşarsa 1.28'lere, hatta belki 1.30'lara gidebilir ama onun ötesinde böyle hani dolar endeksini 90'ların altına falan taşıyacak bir dolarda çöküş olacağını düşünmüyorum.
Anladım. Peki dolardan devam edelim o zaman Serdar.
Tabii.
Şimdi dolarla ilgili senin hani genel bir yorumunu aslında istiyorum ve TL ile beraber aslında dolar TL ile beraber bir karşılaştırmanı istiyorum. Bununla ilgili ne dersin? Çünkü dolar endeksi de az önce dediğim gibi 104 seviyelerine kadar geriledi.
Evet.
Hani genel bir yorumun ne olur dolarla ilgili?
Şimdi tabii dolar endeksi hani mesela 107'lerdeydi haftanın başında neredeyse.
Hı hı.
Yani 104'lere geriledi. Yani %2-2,5 dolar tüm para birimleri karşısında değer kaybetti dünyada. Yani buna gelişen ülkeler, gelişen ülkeler.
Evet.
Şimdi dolar TL'de ne oldu? Yerimizde sayıyoruz. Hatta hemen hemen her gün işte böyle 10 binde 5, binde 1 filan.
Hı hı.
Yani sanki bir aylık hani adı konmamış işte %1,5, ikilik filan bir yukarı doğru.
Hı hı.
İşte aman hani böyle yerinde saymasın ama işte enflasyondan bankadaki mevduat faizinden de daha fazla yukarı gitmesin diye. Yani kontrol edildiği, yönetildiği noktasında çok güçlü soru işaretleri oluşturan bir seyir içerisinde böyle taraço usulü her gün tık tık yeni rekor seviyelerin test edildiği bir noktada. Şimdi hani bu patikada devam ederse hani işte yılı 29, 29,5 bir yerlerde bitirmesinin arzu edildiği anlaşılıyor. Şimdi gelen yabancı raporlarını derlediğim zaman özellikle işte Citi'den, JP'den, Deutsche'den filan oldukça iyimser olarak benim şahsen bulduğum raporlar. Yani Kur neredeyse 2024 içerisinde, yani yılı işte kabaca 30'dan kapattı diyelim. Şimdi yuvarlıyorum anlaşılması kolay olsun diye. Hani %10-15 kadar bir yukarı en fazla gider. Hatta yani yılı başladığı yerden kapatır. Hatta yılı başladığı yerin altında kapatır. Hani bu tabii yabancı sermaye buraya ne kadar geleceğini, yani 60-70 milyar dolar bir gelme potansiyeli olan para var. Türkiye'nin büyüklüğü ve önceki fon akımlarına bakıldığı zaman. Şimdi hani bu böyle tabii 2024'ün ilk işte birkaç ayında hurra gelirse o zaman tabii olur yani. Ona bir şey diyemem ama hani normal benim işte piyasa tecrübem bu tip çöküşler sonrası yabancı yatırımcının Türkiye'ye gelmesi gitmesi noktasındaki hareketler nasıl oluyor, nasıl gerçekleşiyor, dolayısıyla bu sefer nasıl gerçekleşebilir diye bir senaryo analizi yaptığım zaman hani o kurda orta vadeli programda gelen işte 36.8 gelecek yılın ortalaması, yani bir de hani yıl sonu rakamı değil ve 2025 için de işte 45'ler civarında bir ortalama kur. Yani o kadar hızlı yukarı yönde bir hareket olmayabilir diye düşünüyorum. Ama hani tabii ki anlamlı bir gene de TL'nin nominal değer kaybı, yani işte yılı 30'da kapatırsa hani 35'lere doğru yıl sonuna doğru gitmesi makul olabilir. Orada da tabii biz hani aynı Fed gibi bizim Merkez Bankamız faizi muhtemelen 40'a getirecek iki toplantıda. Ama 40'a getirdikten sonra 2024'te ne kadar süre 40'ta tutabilecek? Yani biz enflasyonu nereye kadar getirdikten sonra, çünkü şimdi bakıyorum büyüme tahminleri çok ciddi aşağı revizyon var değil mi? Yani %3'ler, 2'ler falan havada uçuyor. Yani biz ama %4'ün üzerinde bir noktada ekonomik büyüme tercih ediyoruz. Şimdi ekonomik büyüme işte bugün konut satışları geldi. 2 Mayıs son 9 yılın en düşük sayısı, işte ipotekliler aşağı gidiyor. Tüketici güveninde bir kıpırdanma var vesaire ama şimdi işte asgari ücret beklenen zam, emeklilere yapılacak olan güncellemeyle falan beraber ne kadar bir enflasyonda artış olacak yılın başında doğalgaz maliyetleri falan bindikten sonra. O yüzden hani biz faizi ne kadar süre orada tutabiliriz? Orada da benim kafamda soru işaretleri var. Yani ben kurun 2024 sonunda bazı yabancı yatırım bankalarının dediği gibi 2024'ü başladığı noktasının üzerinde bir yerde kapatacağını, faizlerin de Merkez Bankası'nın politika faizlerinin de yıla başladığımız yerin daha altında bir yerde kapatacağını, bir noktada muhakkak o işte popülist politikaların yeniden devreye girmesi, ağırlık kazanması filan, enflasyonla mücadele bir yere kadar biz ekonomik büyümeyi öteleyemeyiz, yok sayamayız filan diye işte kredi musluklarının açıldığı, yine faizlerin düştüğü dönemleri göreceğiz diye tahmin ediyorum.
Peki. Serdar, değerlendirmelerin için çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum bizimle paylaştığın için. Önümüzdeki hafta yine gündem maddeleriyle bir araya geliriz. Teşekkürler.
Evet, çok teşekkür ediyorum ben de. Görüşmek üzere. İyi hafta sonları.
Görüşmek üzere, iyi günler.